Bu yöntem bizim için Barbie vajen aşırı derecede labiumların küçültülüp vajenin girişinin özellikle daha daraltıldığı bir oluşumdur. Evet, bazı kadınlarımız bunu istemektedir. Bu biraz fonksiyonun ötesinde daha çok estetik amaçlı yapılan bir uygulamadır. Fonksiyon açısından çok yüksek oranda bir duygu kaybı olmamakta. Tabii ki fonksiyon bozulmamaktadır. Sadece dikkat etmemiz gereken tek nokta, labiumları küçültürken özellikle idrar akışının bozulmadan yapılacağını sağlamak çok önemlidir. Eğer labiumları aşırı derecede yok edersek idrarını yaparken ciddi anlamda zorluk çekebilmekte, önüne doğru idrar yapma şeklinde bir sıkıntıyla karşılaşabilir. Bu estetiği yaparken doktoruyla çok iyi konuşmalı ve labium ayarlamasını çok iyi yapmaktadır. Barbie vajen daha çok estetik amaçlı yapılan bir uygulamadır.